Yine evde duramadım. Aman şemsiye almadım. Herkese selam olsun. Şapka da almadım. Şemsiye de yağmur atıyor. Neyse. Filizciğimle akşamdan konuştuk. Filiz'le buluşacağız arkadaşlarım. Arkadaşımla oturacağız. Sohbet, muhabbet. Aslında Figencim de bir ara geldi Ankara'dan ama buluşamadık. Nasip olmadı. Sizler de iyisinizdir inşallah. Hadi gidelim. Benimkiler evdeler baba kız. Şimdi biz buluştuk. Şöyle ekler ve simit söyledik. Hadi bize afiyet olsun. Oy. Evet arkadaşlarım. Filizciğimle iki, iki buçuk saat oturduk. Sohbet, muhabbet, çaylarımızı içtik. Bir takipçim geldi hatta şimdi tam çıkarken ama hanımefendinin adını sormayı unuttum. Çok tatlıydı. Buradan beni izliyor. Selamlar, sevgiler olsun. Şimdi ben şöyle bir tur atacağım. Balık bakacaktım ama balık yok. Sonra Barış'a dedim tavuklu pilav yapalım. Çorba olur dedi. Öyle bakalım. Şöyle çarşıya doğru gideceğim. Çok dolaşmayacağım zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım eve geldiğim çok oldu tabii ki. Hemen mutfağa girdim. Kendimi mutfakta buldum. Filiz'le otururken, bu arada çarşıda da çok dolaşmadım. Erken geldim. Filiz'le otururken balık yoksa ne yapsam falan diye böyle konuşurken dedim tavuklu pilav yaparım. Benimkiler de seviyor. O anda Instagram'a baktım. Elif de tavuklu pilav yapmış. <laughs> Yaren de onun resmini bana atmış. Anne akşam tavuklu pilav yapar mısın? Elif yenge yapmış, ona da yazdım falan dedi. Sonra neyse dedim kalbimiz birmiş. Ben de Barış'a demiştim tavuklu pilav Yaren de seviyor falan. Yani böyle güzel denk geldi. Sonra Elif fırında patates yapmış. Baktım onun resmini de atıyor. Anne yapar mısın? Dedim onu geldiğinde yaparım. Yaren çünkü dışarı çıktı bugün. Düdüklüye hem göğüs koydum hem de üç tane but koydum. Dedim böyle onların da hani kemiğin de lezzeti geçsin. Öyle arkadaşlarım, bu tencerelerimin dışları da böyle bu sefer sanki çizilmeye başladı, görüyor musunuz? Çamaşır atmam lazım ama bu saatten sonra atmam mı atar mıyım? Beyazları atacağım, renkliler var. Bakarız artık. Bunun çizgisi az kaldı. Tamamen çizgileri çıkınca havasını çıkartırsanız o zaman daha güzel böyle pişiyor. Bunu da hala şeye getirmedim. Böyle biraz kaldı gibi. Hani kimi arkadaş parlatmaya getirdiğinde içinde parlatırlarsa ziyan olur. Çöpe attım diyen arkadaş var. Vallahi çok üzülürüm. Şimdi bu tencereler acayip pahalı arkadaşlar. O yüzden şimdilik dursun. Bak gözüme batmıyor. Sadece şurada.
Evet, önceki kadar çok gözüme batmıyor. Yapacak bir şey yok. Mis gibi tarhana çorbası yaptım. Bol sarımsaklı. Bununla da tavuklu pilav yapacağız. Şöyle hatta pirinçleri suya koydum. Burayı bir değiştirdim. Böyle altlarını çıkardım. E, şekerle çay koydum. Hemen şu demliğimi de getirdim. Bu güzelliğim de burada. Öyle bakalım. Yağlıklarımı değiştirmedim. Temizdi zaten. Barış da sinema keyfi yapıyor. Evet, bu şimdi birazcık daha kaynasın. Artık havalar da değişti. Dün buz gibi bir hava vardı. Donduk. Bugün de ılık bir hava var. Camı açtım yemek yapıyorum diye. Şöyle mis gibi tavuklu pilavım. Daha çekmemiştir ama yine de bir bakayım. Yok, daha çekmemiş. Yaren geldi ama şu an aç değilmiş. O sonra yiyecek. Bu şimdi güzel suyunu çeksin. Çorbam orada. Düdüklümü güzel hemen yıkadım, cifledim. <laughs> Yalnız demin gözüme batmıyordu. Şimdi yine o sarartılar gözüme batıyor arkadaşlar. Buna alışmışım, böyle kullandığım an hemen anında yıkıyorum, kaldırıyorum. Fark ediliyor değil mi ekranda sarılığı? Buna taktım ya. Ekranda sarılığı şu an nasıl fark ediliyor? Bak demin fark edilmiyordu, görüyor musunuz? Neyse. Bunu balkona kaldıralım. Lastiği şey olsun. Suyunu çeksin iyice. Arkadaşlar şu yukarı koyuyorum. Orada kettle'ım var. Görüyorsunuz. Onu var ya bir iki kere anca kullanmışımdır. Hiç sıcak suyla böyle hemen kettle'da kaynatayım alışkanlığım yok. Evet, düdüklü yerini aldı. Camımız açık. Havamız böyle. Ah ah, Allah sonumuzu hayretsin gerçekten. Havalar hiç mevsim normalinde gitmiyor. Bayrak hala takılmamış. Şimdi Yaren de yardım etti. Sofrayı kurduk. Pilavım her zamanki gibi tane tane. Son anda nohut aklıma geldi. Ben böyle nohutlu sevdiğim için kendime göre koydum. Gerçi Barış da seviyor ama bakın çok güzel oldu. Sırf tavuk suyuyla, tereyağıyla yaptım arkadaşlar. Turşu çıkardım. Domates, soğan kestim. Salata yapmadım. Burada da çorbamı ısıtayım dedim. Çorbam böyle bir tık bana cıvık gibi geldi. O yüzden şey ekledim. Tel şehriye. Onun da sonuymuş. O zaman karnımızı doyuralım. Bize afiyet olsun. Rabbim herkese çok versin inşallah. Yeşim yollarda arkadaşlar. En son dün akşam ne çektim? Yemekleri gösterdim galiba. Ondan sonrası yok. <laughs> Ay arkadaşlar.
Şöyle kendime çevireyim. Bugün günlerden pazar. Pazar gününden her birinize selam olsun. Şöyle Yaren atkısı baktım, buna uydu. O benim montumu giymişti böyle. Bugün de dedim ben giyeyim bu atkıyla. Bunu çok beğenmişsiniz. Ben de çok sevdim. Eğer başka renkleri olsa alacaktım. Leoparlı var. Leoparlı da her şeye uymaz. Annem de kahverengi veya siyah istedi, bulamadım. Neyse şuradan bir geçeyim. Şöyle arabaya binenler vardı da o yüzden kapattım kamerayı. Bugün pazar diyordum ki bugün dinlenirim, evde vakit geçiririm ama dün video çekemedim. Filiz arkadaşımla böyle oturduk, bol bol sohbet ettik. Bazen biliyorsunuz arkadaş, dost sohbeti, muhabbeti, beraber çay içme çok keyifli oluyor. <sighs> Çarşıda da bir şey çekmedim zaten. Şimdi nereye gidiyorum? Anneme gidiyorum. Ablam önden gitti. Ben anca gidiyorum. Saatlerimiz bir buçuk. Annemin evini derleyeyim, toplayayım. Ondan sonra ablama dedim çünkü beni bekle sakın sen bir şey yapma dedim. Gidiyoruz arkadaşlar. Benimkiler evdeler. Arabayı da almadım dedim, Kozlu'dan doğru yürüme giderim. Aslında şey vardı, onu sonradan düşündüm. Ee, annemin yolluğunu yıkamıştım ya. Ama hafta içi arabayla gittiğimde getiririm. Belki Yaren çıkarsa diye almadım arabayı. Ablamı da biliyorsunuz arabayla <laughs> hoşlaşmıyor zaten. Öyle arkadaşlar. Bime uğrayayım bakayım neler var. Sonra annemi arayayım, eksikleri var mı? Gidelim arkadaşlarım. Şu BİM'e gireceğim de burası yeni mi açılmış? Benim dikkatimi hiç çekmemişti. Şu elbise nasıl güzel. Kırmızı. Yukarıda da şey var, gelinlikler var. Şöyle. Arkadaşlar. BİM'e bakalım. Var mı? Cuma gününden bir şeyler ne geldi bilmiyorum. Baktım ama ben hiç öyle aktüel çok bakmadım. Anneme ne buldum bakın. Dediğim leoparlı bardağı buldum. Sürahisiyle takım. İçer. <laughs> Babam böyle büyük bardak sevmediği için bir tane aldım. Yer yok, yer olsa ama bu da altı tane, çok fazla ve füzülü. elli liraydı tanesi. Anneme geldik. Geldiğim benim bir saat oldu. Ablam tabii benden önce geldi. Şimdi ablam mutfaktan çıkamadı. Böyle hemen bir şeyler hazırladı. Ben de evi süpürdüm. Banyoyu falan akıtıyorum. Buraları daha silmedim. Sümoş da burada arkadaşlar. Ne yapıyor?
Tavuk kanat.
Şöyle tavuk kanat koymuş annemle babama ablam. Orada da fasulye pişiyor arkadaşlar.
Taze fasulye. Biber dolması var birkaç tane kıymalı.
Hı hı. Şöyle istiridye kavurduk. Ablamın olmazsa olmaz karışık kızartması. Böyle gelirken ikimiz de bir şeyler almıştık. Şimdi ablam çayları doldursun.
Kek yapmıştım. Çok güzel oldu akşam.
Ha, eline sağlık.
Sigara böreği de var. Babam sabah kızartır. Annem istemediğiniz için kızartmadı.
Hmm. Ben afiyet olsun.
Kesenize bereket.
Şunu babam da seviyor diye.
Babam seviyor.
Aslında cevizli kömeç alacaktım. Annemin yiyemeyeceği aklıma geldi.
Annem yemez.
Öyle bakalım.
Balı Şule'ye sordum.
Bir kaşık yutayım dedim. Hiç bozulmadı. Dayın getirmişti ya ilk geldiğinde.
Sabahları bir tane küçük kaşıkla bir bardak.
He, az bir şey ye.
Yani.
Üç altı.
Hmm. Şeye geldik. Ablamla beraber eve diye eve çıkacağız da buradan. Ben bir bakayım dedim. Ne kadar güzel tencereler gelmiş.
Bence bu daha güzel bak.
Hmm. O neymiş kitchen? Ne yazıyor abla? Beyond. Acarım bu da.
Hmm, çok güzel.
Üç buçuk bu. Bunun özelliği ne? Bu yedi bin lira. Bak yine buraya değişik set. Buraya serdikleri her şeyi çok beğeniyorum. Geçen de beyaz yatak örtüsü vardı.
Evet.
Çok güzeldi. Bardak şeklinde ama böyle baharatlık kaşığıyla standı dört yüz T L. Rakle. Ablam nerede? Heh, burada. Öyle şeyin yok ama değil mi senin o renk kırlentlerin?
Bu renk yok.
Ama güzelmiş rengi.
Hmm.
Evet, A V M'ye gelmişken dediğim gibi buradan otobüse bineceğiz. O yüzden şöyle bir ablamla hem kafamız dağılsın, Evidea'yı dolaşalım dedik arkadaşlar. Şey baktım da e, böyle su böreği yapmak için kapaklı tavalar oluyor ya, kalmamış burada. Aa bak, buraya bunlar da gelmiş. Ben mi görmedim acaba, vardı da. bir dört yüz doksan dokuz lira ama şey bunlar işte seramik oluyor. Ufacık bir şey de atıyor. Çorba içmek için. Nasıl? Güzel. Değişik böyle alayım dediğim bir şey olmadı. Bak burada da böyle takım var, görüyor musunuz? Annem bardağı çok beğendi. Dedim bir tane aldım hani. Yeter kızım, bir tek ben kullanıyorum diyor. Ablamı. Bugün kalabalık burası ha. Ablam nerede? Ne tarafa? He, orada. O şeyi aldı ablam. Şu kiremit örtüyü alacak yani. Şu runner. Bayağı da büyük arkadaşlar. Burada yeşilli falan da varmış bak. Zaten bura ilk girişte böyle güzel oluyor. Ana bu ne abla? Pankek yapılır anca bunda, waffle yapılmaz. Ana küçücük. Avuç kadar.
Bak şu da şu da güzel.
Hangisi? altı yüz liraymış. Bu ne?
Şimdi bu da çikolata eritiyor.
He he, şu çilekle falan ne deniyor ona? Bir ismi var. Hmm. Bunun şimdi o çarşıda hani takip ettiğimiz sayfa var ya, o cam olanı getirmiş ama güzel. üç yüz. Şöyle kısacık bir dolaştık, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Saat, anam bunlara bak ne tatlılar. Saat beşe geliyor. Hadi bakalım.
Eve geldik arkadaşlar. Annemin oradan A V M'ye gidene kadar bir güzel ıslandık. Şemsiyemiz olduğu halde. A V M'de çok dolaşmadık zaten, gördünüz. Bir Evidea'ya girdik. Bir de Carrefour'a bakmıştık girişte ablamla beraber. Sonra işte geldik, hemen üstümdekileri komple makineye attım. Onlar şimdi çalışırken daha sonra açık renkler var. Daha sonra beyazlar var. Evde olmayınca tabii çamaşır işi kaldı hafta sonu. Yemek ilave ediyorum şimdi. Birazdan yemek faslına geçeceğiz. Ee, ben bulaşık makinesini çalıştırdım zannettim. Ben akıllı. Kafa o kadar dalgın ki. Ana abi geldim ki deterjanı koymuşum, makineyi çalıştırmamışım. Bunlar da fark etmemişler. Baba kız sinema keyfi yaptılar. Bugün Yaren de evdeydi. Sonra bir geldim. Kapı duvar. Markete uğrayıp gelmiştim. İkisi de uyumuş. Bu havada yapılabilecek en güzel şeyi yapmışlar bence. Güzel uyumuşlar. Hatta Barış hala uyuyor. Yaren de odasında. Ben de işte makineyi çalıştırdım. Hemen yemek işine giriştim. Ondan sonra arkadaşlar çamaşır fasılları falan biter. Bulaşık makinesi biter. Artık işim kaçta biter ben de bilmiyorum. Şu saçları falan bir toplayayım. Hemen dediğim gibi yemek işine bir el atalım. Yani sofrayı falan kuralım. Şunu aldım. Bunu Elif çok övüyordu böyle. Gözükebilecek mi? Gözükmeyecek. Yaren hemen baktı da ben daha bakmadım yemekten sonra. Şu. Damla çikolatalı gözüktü mü? Şundan. Öyle bakalım arkadaşlar. Annemin evini derledik, topladık. Yemek işini ablam halletti söylediğim gibi. Ben evi sildim, süpürdüm. Çay faslını da yaptık. Öyle çok şükür bugünlerimize. Kurutmanın on dakikası, çamaşırın bir dakikası ama kurutmayı bekleyeceğiz. Sepete şuraya koyayım, sepeti de alırım. Beyazları atar mıyım? Beyazlar da azmış aslında ama yemeği falan da yedik bu arada. Ana! Siyahlar da he, topmuş. Bir an beyaz bir şey karıştı zannettim. Filede top var ya arkadaşlar. Tıklım tıklım dolu bir bulaşık makinesi. Nasıl yerleştirmişim görüyor musunuz? Bitmiş, biraz oldu bittiği de. Güzel süzülsün. Hemen buraya kahve, bir taraftan çay. Kurutmadan çamaşırları çıkardım. Siyahları şimdi renklileri attım. Şöyle eşcazımla çaydan önce bir kahve keyfi yapalım dedim arkadaşlar. Kahve makinesini böyle kullandıkça hala daha bakın bu yan tarafa taşındığımda bana eşim almıştı bunu, hatırlarsınız. O zamandan bu zamana her kullandığımda soran arkadaşlarım oluyor, memnun musun? Gerçekten memnunum. Kahveyi de çok güzel yapıyor, bol köpüklü yapıyor. Bilmiyorum, ben severek kullanıyorum. Tavsiye de eder misin diyenler ediyorum arkadaşlar. Cezveyi suya koydum ama bunu bir güzel tekrardan temizlemem gerekiyor. Kahveler hazır. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlarım.
Nasıl yağmur, nasıl rüzgar, fırtına. Allah dışarıda olanlara yardım etsin. Gerçekten buz gibi balkon. Kahve makinesini bırakmaya geldim şimdi de. Baksanıza. Allah yardımcısı olsun herkesin. Evet, bugünlük çamaşır işi şimdilik bitti. Havlularım var ama onlar böyle çok değil. O yüzden onları yarın atacağım. Şimdi o iş sıcak sıcak bunları bir çıkarayım arkadaşlar. Çaya geçeceğiz. Çok şükür çamaşır işi tamam. Sadece havlular kaldı. Onlar da makineyi böyle çalıştıracak kadar çok değil. O yüzden onları makinenin içine bıraktım. Yarın da bir bakarım böyle sağa sola. Arkadaşlar saatte kaç oldu biliyor musunuz? Saat on oldu. Bizim iki akşamdır böyle çay faslımız geç saate kalıyor. Artık sağlık olsun, ne yapalım? Hemen şurada çay tepsisi hazırladım. Hala daha böyle fazla yediğim için canım hiçbir şey istemiyor. Sizle beraber şimdi güzel çay faslına geçelim. Ondan sonra da günümüzü kapatalım. Yarın pazartesi ve yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım inşallah bizler için de sizler için de çok güzel bir hafta olsun arkadaşlarım. Allah bu günlerimizi aratmasın. Yarın inşallah ablam da güzel haberler alsın. Hayırlı sonuçlar alsın. Sonuç bekleyen herkes arkadaşlarım. Rabbim şu an hasta olan, bizi izleyen, yakını hasta olan herkese şifalar versin. Derdi veren Rabbim dermanı da esirgemesin inşallah bizlerden. Şöyle leblebi koydum Barış'a. O bu ara sarı leblebiye taktı. Şu profiterolü Berrak'tan alıyoruz. Daha önce göstermişimdir sizlere. Böyle kiloluk, bu yarım kilo kadar var ama gerçekten Zonguldak'ta yaşayan arkadaşlar seviyorsanız harika. Bol çikolatalı böyle profiterol. Ben de birkaç kaşık yiyeceğim. Çayıma aslında bunu koydum ama hiç şeker koymayayım. Tatlı da var. O zaman neyse çayı içelim, vedayı ondan sonra yapayım. Böyle konuşacağım bir şey var, unutmazsam kısacık bir konuya değineceğim inşallah. Sesi duyuyor musunuz? Bizim ev yine huu yapmaya başladı. Ne güzel, hiç ses seda yoktu bizim evde. Yine bir huu sesleri eşliğinde <laughs> çay keyfi yapalım bakalım. Şimdi arkadaşlar saatlerimiz on bire çeyrek var. İki bardak çay içtim, çok içmedim. Barış hala çaya devam ediyor. Tatlıdan da biraz yedik. Dedim videomun kapanışını yapayım. Yarın pazartesi ve yeni bir haftaya başlıyoruz. İnşallah dediğim gibi herkes için güzel bir hafta olsun böyle. Bol sağlıklı, mutlu, bol bereketli, bol kazançlı. Ee, bu hafta sanırım her yerde kar varmış. Baktınız mı haberlere Yaren? Öyle dediler. Zonguldak falan, Ankara'da falan yağmış.
Var var kar. Evet.
Değil mi?
Kar geliyor.
Kar geliyormuş ki kar soğuğu var gerçekten. Öğlen mesela balkon ılık ılıktı. Hava da öyleydi. Şimdi balkona bir çıktım, buz yani. Neyse bakalım. Şimdi hangi yorumlardı?
Biz hangi gün dedik? Cuma günü mü dedik? Böyle çayı gösterdim. E, televizyonda Müge Anlı vardı. Müge Anlı eşliğinde çay keyfi diye böyle. Onu bir arkadaşımız e, çok düşündü <laughs> galiba. Hayatımda aklımın köşesine öyle bir şey gelmez. Çünkü görüyoruz hani Müge Anlı seyrederken çay, kahve içenler, kahvaltı yapanlar. Oradaki yaşananlar, acılar farklı. Normal hayat tabii ki de farklı ama orada görüp de hiç tanımadığımız insanlara içimiz yanıyor böyle. Yeri geliyor. Cuma günü bir amca vardı mesela. O olayı herkes bilir. O amca ağladıkça biz Barış'la burada o kadar üzüldük yani. Böyle saçma sapan bir şey yazmış bir arkadaş da. E, kendi sıkıntınız, derdiniz olunca böyle dünyalara yayıyorsunuz gibi bir şey demiş. Müge Anlı eşliğinde çay keyfi ne kadar saçma bir şey. Vallahi aklımda kalmadı. Öyle arada bir çıkıyor işte biliyorsunuz ama hayatımda aklımın köşesine gelmeyecek şeyler görüyorum burada. Demek ki hani şey çok doğru. İnsanın e, ne diyorlardı ona? Fikri neyse zikri odur mu diyorlar. Ne diyorlar? Öyle bir cümle var. Neyse bakalım. Allah her zaman iyilere çıkarsın yolumuzu inşallah. Her zaman her yerde. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yarın güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.